Barcelona'nın 11'i oyun alanına geliyor. Çok zorlu bir maç olacak. Çok az sayıda Barcelona'lı taraftar Santiago Bernabeu'da yerini almış durumda. İşte seyircileri selamlıyor Barcelona takımının 11'i. Arnau'ya bugün çok iş düşecek. Ve şimdi de Real Madrid'li oyuncular. Kaptan Hierro başta ve oyun alanına geliyorlar. Bu maçta Jeremy'yi de izleyeceğiz. Transfer olduğu ilk sezonda hiç yabancılık çekmedi İspanya'ya ve Jeremy bugün sağ kanatta Real Madrid'in en büyük kozlarından biri olacak. Müthiş bir tezahürat var Bernabeu stadında. İşte muhteşem görüntüler. Artık herkes maçın hakemini bekliyor. Valencia bölgesinden Roca yönetecek karşılaşmayı. Artık son hazırlıklar yapılıyor. İşte Real Madrid takımında Roberto Carlos, Raul, Morientes en büyük kozlar olacak kuşkusuz Real Madrid takımının. Lider Deportivo'yu yakalama peşinde iki takım da sevgili seyirciler. Barcelona takımı 41 puanla 3. sırada yer alıyor ve Real Madrid'in de 40 puanı bulunuyor. Real Madrid kazandığı takdirde Barcelona'nın üstünde olacak ve Deportivo'ya biraz daha yaklaşacak. Vicente del Bosque, Real Madrid'in Toshack'tan sonraki teknik direktörü, takımından çok umutlu bu akşam. İşte iki takımın kaptanı Portekizli Luis Figo, Barcelona'nın kaptanı ve Real Madrid'in kaptanı Hierro. Çok tecrübeli iki oyuncu ve maç öncesi çok güzel görüntüler. Real Madrid'in yedek kulübesi görüntüye geldi. Fransız oyuncu Karambö. Bu arada hemen belirtelim. Liverpool'dan transferi Real Madrid'in Steve McManaman. O da yedekler arasında uzun bir aradan sonra ve Real Madrid maça başlıyor. Müthiş bir tezahürat altında karşılaşma başladı. İlk atak şansı Real Madrid'in. Abelardo müdahale etti. Atak devam ediyor sağ kanattan. Michel Salgado, ortası iyi değil ve top dışarıda.
Bunun dışında, Anelka'nın dışında yine Real Madrid takımında uzun bir süredir sakatlığı süren Elver Balic yine kadroda yok. Savio sakat ve Julio Cesar yine kadroda olmayan bir diğer oyuncu. Bu arada Steve McManaman'ın da yedekler arasında olduğunu belirtmek istiyorum. Real Madrid atağında karar faul. Anelka, Nicolas Anelka. Faul yapan oyuncu Reiziger görüntüde. Dakika 5. 85 bin kişilik Santiago Bernabeu stadı tıklım tıklım dolu. Haftalardır konuşulan, beklenen maç geldi çattı. Ve işte bu mücadelede Real Madrid takımı şimdi serbest vuruş kullanacak. Ve bu tip mesafelerde çok etkili bir oyuncu Roberto Carlos topun gerisinde. Nou Camp'ta ilk yarıdaki maç 2-2 bitmişti. Gollü bir maçtı. Bakalım Santiago Bernabeu'da neler olacak? Hakem işaretini verdi Roca. Roberto Carlos geliyor. Roberto Carlos çok sert vurdu ve mükemmel gol. Harika bir gol atıyor 6. dakika. Roberto Carlos işte böyle seviniyor. 85 bin kişi ayakta sevgili seyirciler. Real Madrid 1, Barcelona 0, gol erken geldi. Roberto Carlos mükemmel bir gol. İşte izliyorsunuz. Arnau'nun çabası yeterli değil. Ve Roberto Carlos'un bu golüyle Real Madrid 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Ve işte Roberto Carlos'un gol sevinci. Guti kullanma hazırlığında köşe vuruşunu Reiziger Anelka'nın yanında. Falsolu gönderdi. Kaleci çıktı, yumrukladı. Ceza alanı dışında Roberto Carlos. Karambol anı ceza alanı. Ortaya. Son anda Raul bir savunma oyuncusu gibi. Raul görüntüde İspanya'nın en çok satan spor gazetelerinden AS gazetesi Raul ve Rivaldo'nun fotoğraflarını yan yana getirdi. Hangisi daha iyi sorusunu sordu. Bu akşam kuşkusuz gözler onlarda. Jeremy kapattı. Tekrar Bogart. Bir orta daha. Kafa vuruşu isabetli değil. Patrick Kluivert. Roberto Carlos Anelka'ya doğru kullandı. Tekrar Roberto Carlos'a geliyor ve ceza alanında tehlike var. Guti. Gol pozisyonu Morientes. Kale boş. Şut ve gol. Anelka top ağlara gitti. Barcelona oyuncuların itirazı var. Nicolas Anelka. Dakika 19. Real Madrid 2, Barcelona 0.
Sanıyorum Morientes'ti. Bir elle oynama iddiası var Barcelona'lı oyuncuların. İşte Roberto Carlos serbest vuruştan mükemmel bir gol atmıştı. Şimdi pozisyonun devam etmesini sağlayan oyuncu oldu. Ve işte önce Guti, Ronald de Boer kapatmaya çalışıyor. Morientes vuruyor, kaleci Arnau, Anelka ve kale boş. Durum 2-0 oluyor. Geremi koşuyor. Bogart peşinde Geremi'nin. Geremi sıyrıldı. Geremi ceza alanında. Geremi ortaya. Gol pozisyonu. Son anda kaleci. Abelardo dokunuyor. Top Morientes'e gelmiyor. Figo geliyor. Orta ön direğe doğru tehlikeli ve gol olmuyor. Bir ön direk çalışması. Patrick Kluivert çevirdi. Ronald de Boer dokunamadı. Roberto Carlos Hierro bırakacak. Roberto Carlos geliyor. Sert vurdu kaleci. Son anda Anelka'ya vurdurmadı Abelardo. Ancak çelebiliyor topu Arnau. Rivaldo, Rivaldo, Rivaldo! Harika bir şut. Şu ana kadar çok fazla etkinliği yok oyunda belki ama bir oyuncu işte böyle anlarda sahne alıyor. Ve işte Rivaldo'nun vuruşu. Barcelona şanssız. Geremi'den hız kaybetti top. Patrick Kluivert. Topu iyi sakladı ve iyi sıyrıldı. Patrick Kluivert pası. Tehlikeli giriyor Barcelona. Rivaldo sağda boşluk oraya. Gol pozisyonu. Luis Enrique kaleci. Casillas gole izin vermedi. Maçın en kritik anlarından biri daha. 41. dakika. Ve eli havada Roca'nın ilk yarı bitiyor. Sevgili seyirciler, 26. haftanın dev maçında Real Madrid Barcelona mücadelesinde ilk yarı skoru Real Madrid 2, Barcelona 0. Şimdi Geremi'ye doğru. Geremi topu iyi sakladı ama top kaybolacaktı tekrar. Real Madrid hata sürüyor. Michel Salgado ceza alanına yöneldi. Salgado pası Morientes şut ve gol! Morientes 3-0. Maçın 53. dakikası Real Madrid 3, Barcelona 0. Lorenzo Sanz, Real Madrid Başkanı, Real Madrid Teknik Direktörü Vicente Del Bosque ve 85 bin Real Madrid ayakta. İşte Morientes'in golü sevgili seyirciler. Dönüyor ve Arnau bir kez daha çaresiz.
Evet, oyuncu değişikliği gerçekleşiyor konuk ekipte. Luis Enrique bu maçta bekleneni veremedi. Ve Luis Enrique, Louis van Gaal tarafından oyundan alınıyor. Çok tecrübeli bir isim Guardiola oyuna giriyor. Şimdi derinlemesine pas Anelka. Sağda bomboş Guti. Guti ceza alanına girdi. Guti kaleye bakıyor, Arnau iki hamlede. Derinlemesine bir pas. Ceza alanı dönebilirse tehlike Dani. Geriye doğru sert bir şut kaleci. İki hamlede Casillas. Yine Figo. Yine geçemedi Casillas'ı. Javi. Puyol. 87. dakikadayız. 3-0 Real Madrid önde. Ters bir vuruş, atak sürecek. Ronald de Boer. Bir ortada kafa ve kaleci Casillas. Rivaldo'nun kafa vuruşunda topu kontrol etti. Ronald de Boer. Zenden. Orta. Ceza alanında tehlike. Figo. Figo. Ivan Campo. Bu arada hakem offside kararı veriyor. Endirekt serbest vuruşla Real Madrid oyunu devam ettirecek. Saatini kontrol ediyor. Maçın hakemi Roca. Michel Salgado. Salgado'nun pası. Sanchez. Maçı bitirme hazırlığında Roca. Salgado, Zenden daha avantajlı. Üçüncü uzatlama dakikası da bitecek sevgili seyirciler. Real Madrid taraftarların işte sevinci. Zenden. Abelardo. Guardiola. Ve evet, 90 dakikalık süre tamamlanıyor.
Real Madrid Barcelona'yı 3-0 mağlup etti sevgili seyirciler. Ve çok güçlü bir ekibi geride bırakıyor. 6. dakika Roberto Carlos 1-0. 19. dakika Anelka 2-0. 53. dakika Morientes 3-0 maçın sonucu. Real Madrid'in puanı 43 oldu. Barcelona 41 puanda kaldı.